Hayırlı akşamlar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ah, çok uzun bir aradan sonra bir sohbet yapayım istedim. İple çekiyordum bugünleri. Ee, aradan da işte bu dehşeti yaşadık. O da geldi geçti. Üç gün sonra bir ay olacak neredeyse. Dört hafta olacak daha doğrusu. Artık eskisi gibi değiliz. Çok şey değişti bizim için. Ben kendim için söylüyorum açıkçası. Ee, zaten çok değişik bakış açım vardı. Ama o hali yaşamak, sonradan o şehrin halini yaşamak, görmek, insanlarımızın gidişlerini görmek, bir sürü tanıdıklarımız, dostlarımız, akrabamız. Rahmet olsun, gittiler. Kimse sanmasın ki gidenlerle kalanlar, şunlar iyiydi, şunlar kötüydü. Öyle bir şey yok. Herkes vadesi yetenler gitti, yetmeyenler kaldı. Biz daha fazlasını bilmeyiz. Ama şu bir gerçek ki bana hiçbir hoca efendiler çıkıp da bu doğa olayıydı, bu işte şunun içinde bunun içinde demesinler. Evet, doğa olayı. Ama biz eğer ki inanıyorsak, iman ediyorsak e, bu işlerin arkasında bilmediğimiz bazı gerçekler var. Evet, müteahhitlerle ilgili kısımlar da var. Yapılan evlerdeki çalınan demirler, çimentolar, eksik yapımlar, zeminlerinin bozuk olması hepsi birer etken. Hepsi birer etken. Ama bu demek değil ki deprem sadece onları yıktı değil. Deprem her yerde oluyor. Şimdi diyorlar ki fay hattının üstüne bina yapmışsınız. Bilmiyorsun ki nereye yapacaksın. Burada doğmuşsun, burada büyümüşsün. E mesela bugün için söylüyorlar bilenler. Yeni fay hatları oluşuyor. Yeni harita ortaya çıkıyor gibi. Biz bunları bilmiyoruz arkadaşlar. Bilmiyoruz.
Yaşadık. Bizim yaşamamızla son olsun bu dehşetengiz olay. İnşallah sizler yaşamayın. Bizler de bir daha görmeyelim. Ama e, dört hafta olacak hala sallanıyoruz. Ufak sallanıyoruz, büyük sallanıyoruz. Baya baya, baya baya. Arada birkaç gün e, şey vermiş oluyor. E, ara veriyor gibi sanki çok seyrek oluyor ama hala devam ediyor. E, her yerden işte falan merkezli, filanca merkezli e, depremler, artçılar deniyor. Kimisine bazen deniyor ki yeni fay kırığı söyleniyor. Oluyor yani. Emrinin altında duruyoruz. Ben bu sohbetimde birazcık bunları anlatmak, biraz da e, bu depremden sonraki, hani değiştik dedim ya, şöyle öncelikle anlatayım. Artık şehrimiz eski şehir değil. Artık bu ev benim değil. İyice idrak ediyorsun. O kadar idrak ediyorsun ki. Basacak yer bulduğuna şükrediyorsun. Barınacak bir yer bulduğuna şükrediyorsun. Hakikaten nelere şükretmemiz gerektiğini yeniden öğreniyoruz. Ama öte yanda da insanız. Her şeylerimiz de devam ediyor. İhtiyaçlarımız yemeydi, içmeydi, ahbaplıktı. Ee, ne bileyim her şey var. Ee, bazen oluyor, bazı şeylere üzülüyorsun da, bozuluyorsun da, bu da oluyor. Ama öyle bir şey ki artık şehre gittiğimde çok uzağım oralara. O şehir beni itiyor. Ben şu anda konten, konteynerden yayın yapıyorum. Burası bizim kendi iş alanımız. Büyük bir çimen alan vardı. Onun üstüne dört beş aile, biz kaç aile bakayım? bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz aile, hatta on aileyi de bulur bölsem, çarpıp bölsem. Burada konteynerlarda kalıyoruz. Yemeklerimizi burada yiyoruz. Allah'a bin şükür ki böyle bir imkanımız var. Bir de bizim şöyle bir imkanımız var. Burada kalan kişiler ekseriyatla sohbeti güzel, yaşayışları birbirine uygun olan, hoş sohbet, pozitif insanlar var etrafımızda. Çok şükür ki Rabbim böyle bir nimeti bize verdi. Güzel vakitler geçiriyoruz, şükür halindeyiz. Yani kimimiz artık hiç o evlere dönmeyi düşünmüyoruz ki bunlardan e, birisi de benim bu şartlar için diyorum ama şu anda, şu anda böyle ama zaman içinde Rabbim ne kapılar açar biz onu bilemeyiz. Isınırız, yeniden şehrimiz yapılanır, temizlenir. Artçılarımız neredeyse durmak noktasına, artçılar diyeyim, artçılarımız deyip de sahiplenmeyeyim, durmak noktasına gelir.
Yine evimiz diyebiliriz, yine barkımız diyebiliriz ama unutmadan dememiz lazım. Gerçek sahibini gördük. Ya işte bu depremlerle ilgili çok spekülasyonlik haberler var, sözler var. İşte bunlar doğa olayıydı. Ya doğa kimin ya? Doğa kimin ya? Neden böyle yapıyorsunuz? Bir mendil almam lazım. Doğa da Allah'ın. Doğa dediğiniz Allah'ın sünnetullahıdır. Yani işleyişidir evrenin, pardon, e, tabiatın işleyişidir. Doğa, doğa olayları dediğiniz e, doğanın yani tabiatın işleyiş şeklidir. Tabii ki Allah'ın her şeyi, o der biz bir ölçüyle yarattık der. Her şeyi ölçüyle yaratmıştır Rabbimiz. Ve bizden de bu ölçüyü ister. Bazı ufak tefek şeyler burada söylemek istiyorum. Şimdi Allah'ın yarattığı hayvanat, nebatat, her şey, ay, yıldız, güneş, onun istediği gibi hani tesbih eder der ya, yani yerindedir. Herkes kendi görevini yapar. Bir tek yarattıklarının içinde insan ki en önemli yarattıklarındandır. İnsan birçok yaratığa, yarattığımıza faziletli kıldık dedi biz insanlar. İkili olduğumuz için işte bu doğadaki uyuma giremiyoruz. Doğadaki uyuma giremediğimiz için e, eskiler derlerdi ki mesela ağaçlı, düz ova, verim veren yani tarla, meyve veren yerlere evler yapmayın. Daha ziyade böyle kayalık, kullanılmayan, hani faydalı üstünde bitki yetişmeyen yerlere binalar yapın gibi tavsiyeleri olurmuş eskilerin. Ama biz sürekli hep ev yaptık ağaç keserek vesaire. Ne bileyim işte geliyor bir tanesi çıkıyor hani müteahhitler de, müteahhit diyeceğimiz bazı varlıklar da hemen bir iki arsa kapatıyorlar, alıyorlar müsaadeyi, şunu bunu onaylatıyorlar. Başlıyorlar binalar yapmaya. Ne? Ne için? İnsanlar çok güzel yaşasınlar için, para kazanmak için yapıyorlar. Hiç kimsenin bir şey düşündüğü yok, hiç kimsenin bir şey dediği yok. O ne zeytinlikler kesildi mesela, evler yapıldı. Halbuki bir zeytin ağacı kaç yılda meydana gelir ki? Yağ Kur'an-ı Kerim'de zeytin ve zeytinin, zeytinyağının ne kadar değerli olduğu Kur'an-ı Kerim'de geçtiğinden anlıyoruz, biliyoruz biz bunları. Ya daldan dala atlıyorum ama beni bu defa böyle kabul edin arkadaşlar. Kardeşlerim diyeyim daha doğrusu. Yani psikolojimiz böyle artık evimize gitgide de böyle artık hayal gibi de değil yani. Burayı ev edindik biz. Konteynerlarda kalıyoruz. Burada yaşıyoruz. Yarı yabanıl bir hayat gibi diyeyim. Çünkü neden? Yaban değil, Allah'a şükür her türlü ihtiyacımız her şekilde karşılanıyor da işte evdeki konforlarımız yok bizim artık.
Öyle titizlenmelerimiz yok bizim artık. Çok affedersiniz, tuvalet ihtiyaçlarımız için yüzlerce metre yürümek zorunda kalıyoruz. Kaldık yani. Yeni yeni daha temin ediyoruz. Biz kendimiz ayarladığımız için bazı şeyleri bizim burada iş yerinde de e, şey hasar çok fazla. Orayla da ilgileniliyor. E, yani çok garip bir olay. Her şey, değer verdiğin şeyler yer değiştiriyor burada. E, bu şartlarda. Ama bir gerçek var ki yalan denilen, oyun oyuncak denilen dünyanın gerçekten bir daha gördük, bir daha anladık. Ee, hiçbir şeyin bizim olmadığını gördük. Hiçbir şey yapamadığımızı gördük. Çok fazla gündeme getirmek istemiyorum ama bildiğiniz gibi değil kardeşlerim. Yani şuna buna tamam ben sizden önce atarım. Ben sizden önce karşı çıkıyorum böyle kapkaççılara, vurgunculara. Çok sevdiğimiz bir elemanımız bizim ne hallerine ne almıştı. yedi sekiz ay olmuştu da. Gittiler. Bir tek çocuğu kaldı meydanda. O kadar da tatlıydı ki kendisi. Rahmet olsun. Bir hevesle aldı. Hani Allah'ın defettiği yer derler ya. Kilometrelerce gideceksin ev dedikleri diye sattıkları yer. Altı tamamen sıvıymış ve buna bu müsaadeyi niye veriyorsunuz arkadaşlar? Hiç mi düşünmüyorsunuz? Bakın Allah'a inanmıyorsanız bile şu kurala inanın ki nasıl bulutla yağmur gelirse, güneş açtığında her yer ısınırsa ettiğinizi de bulursunuz. Bak. Ama bakın Musa peygamberin de bir sözü var. Ya Rabbi o beyinsizler yüzünden bizi de helak etmeyesiniz. Bak bir sürü insan helak oldu. Neden? Çünkü insanlar ses çıkarmayı unuttular. Bir şeylere karşı çıkmayı unuttular. Herkes birbirine baka baka o kadar dünyevileşti. O kadar benimsedi bu dünyevi hayatı ki zannetti ki bir iki namaz kılarım, bir iki başımı örterim. Ben bu ahireti, Allah'ı kurtarırım sandı. Halbuki ahiretle dünya ayrı değildi. Bakın birbirine bağlıymış, gördük mü? Gerçekten sanki o gün Araf'taydık. Ne olduğumuzu, ne olacağımızı bilmiyoruz. Hala da öyleyiz, hala da bilmiyoruz. Ee, kimseler o göçüklerde kalanların akrabaları bir süre sonra ne acıdılar, ne ağladılar. Ee, onlara ulaşabilmekti bütün şeyleri. Yani her şey değişti, her şey çok farklı oldu.
Bunu kalkıp da ben de sevmiyorum dedim ya, o çok karşıyım. Çünkü göz göre göre biz de birçok haksızlığa maruz kaldık normal daha bu depremden önce elimizin altındaki arsamızı bir numarayla çekip aldılar. Ondan sonra her şeyler oluyor. Çünkü ben bununla da kimseyi de suçlamıyorum. Çünkü e, e, denetlenemez bir durumda. Artık insanda ahlak çökmüş. İşte çıkmış hoca efendinin iyi güvendiğin bir hoca diyorsun, dinliyorsun. Biraz daha diyorsun şey Kur'an'a daha hakim diye baktığım bir diyor ki ya diyor bu böyle işte bela değil. Ya ney bela değil de ney ney. Bakın şu çevrenize ya. O geçmişteki bela gelen kavimlerin işlediği günahların hepsi işleniyor. Fazlasıyla işleniyor, yapılıyor, yaşanıyor. E mesela ölçüde tartıda haksızlık ettiler onlar diyor Şuayb'in kavmi için. Hiçbir şeye gerek yok. Bakın yıkılan inşaatlara ölçüde tartıda e, çalmadılar mı? Yanlışlık, haksızlık yapmadılar mı? Buradan bakalım. E, Lut kavmine bakıyorsun. Orada öyle. E, buraya günümüze geliyorsun. E, saçını başını bilmem e, yani ben şimdi kimseye de şey yapmak istemiyorum da her şey tamam, bu bir e, hastalıktır, azmadır, sapmadır, her şey olabilir de bunun aşikare ve e, yaygınlaştırılması çok kötü. E, cinsiyetle ilgili konudan e, L G B T denen olaydan bahsediyorum. İşlenmeyen bir şey kaldı mı arkadaşlar? İşlenmeyen bir günah kaldı mı? E, sokaklara bakıyorsun, genç kız görüyorsun. Evet, ben bunları söyleyeceğim. Hepsi birbirine aynı. Sanki bir konfeksiyondan çıkmış bir tişört gibi, bir elbise gibi aynı şeylerden, estetiklerden geçmişler. Aynı kalkık kaşlar, aynı bilmem neler. Hepsi aynı. Siyah saçlı olan aynı. Siyah saçlı gibi aynısı. Sarışın olanlar aynısı. Saç renkleri aynı. Yani sanki başka hiçbir şey kalmadı. Biz böyle Allah'tan, ahiretten, yaşayıştan, dünyadan, oluştan bahsettiğimiz zaman biz sanki böyle dışlanıyorduk. Dışlanıyorduk. Uzak değildi ki hiçbir şey. Her şey ortadaydı. Birçok ayet çıkarttım. İnşallah başka sohbetlerimde bunları açacağım. Ama sadece benim çok gençliğimden beri dikkatimi çeken bir ayet vardır. Ee, o da nedir? Şeyin, e, Araf galiba. <laughs> Evet, Araf.
Orada der ki, bütün helak olan kavimleri, memleketleri anlattıktan sonra, eğer o memleketlerin hakları iman etseler ve Allah'a karşı gelmekten sakınsalardı, onların elbette onların üstüne gökten ve yerden nice bereketlerin kapılarını açardık. Fakat onlar yalanladılar. Kimi yalanladılar? Elçileri yalanladılar. Biz de yalanlıyoruz. Getirdikleri şeyleri yerine getirmiyoruz. Bu konu çok uzun. Bu konu çok konuşulur. Ee, mesela biz kendimize bakıyoruz. Ya biz o eskiler gibi değil. Biz eskilerden çok kötüyüz arkadaşlar. Gerçekçi olalım. Gerçekten biz eskilerden çok beteriz. Lütfen o Kur'an-ı Kerim'de anlatılan ayetlere bir daha bakın, bir daha okuyun. Biz onlardan çok kötüyüz. Ben bunu tespit etmişim. Ben bunu tespit etmişim. Böyle. İşte o memleketlerin halkları iman etselerdi ve Allah'a karşı gelmekten sakınsalardı. Bugün yani nasıl anlatayım? Konuya çok derin girmek istemiyorum da. Allah'a karşı gelen mi ararsın? Ben Tanrı olsam şöyle yapardım, ben Allah olsam böyle yapardım. O kadar da çeşitli akımlar var ki Allah muhafaza. Öte yandan da adına Müslüman diyen, Allah vardır birdir diyen kişilere de bakıyorsun. Sanki Allah yokmuş gibi her haltı karıştırıyorlar. Ondan sonra da gidip namaz kılıyorlar. İşte ona iki namaz arasında da hani affoluyor ya günahlar. Nasıl oluyorsa ben de onu anlamadım. Küçük günah, günah bile değil bu işlenenler. İnsan haklarına giriyor. İnsanların e, haklarını alıyorsunuz. Mesela kapatıyorlar arsaları. Bugün bile şu şeyin içinde depdebe dediğim e, belli yere gelmiş kişiler işte kendi arsalarını sunuyorlar. Buralara ev yapalım. İşte şeye depreme dayanıklı küçük engin evler, alçak yani müstakil evler yapalım. Hemen herkes kendi şeylerini verme der. Ya bu nasıl bir şey ya? Ya hiç mi akıllanmıyorsunuz ya? Hiç mi aklınız başınıza gelmiyor? Ne hakla siz yetkilerinizi böyle şeylere kullanacaksınız? Kullanamazsınız efendim. Haram yiyorsunuz. Ben karşı çıkıyorum, çıktım da çıkacağım da. Çünkü sessiz kaldıkça, bakın sessiz kaldığımız için bu belalar geldi bize. Hep sustuk. Hep bir gün ben de faydalanırım bu gidişattan şeyiyle sustuk. Hepimiz uyduk bu kalabalığa. Uyduk. Bilmiyorum, çok lezzetli bir sohbet olmadı belki ama bugünlük bu kadar. Şimdilik söylüyorum. Şimdilik bu kadar. Açıldıkça daha inşallah sohbetlerim olacaktır.
Ee, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamette olalım, dua edelim. Yer sükunet bulsun. Yer rahatlasın, biz de rahatlayalım. Ahlaklarımıza bakalım. Yerdeki faylara değil, kendi içimizdeki kırıklara bakalım. Neyimizi nerede yanlış yapıyoruz? Hangi, hani dedik ya, bir insan bu uyuma dahil değil. Evet, biz Allah'ın şöyle yaşadığını dediği yerde uymadığımız için Allah bize helak göndermiyor da o helaklar geliyor, bize giriyor. Bizim yaşayışımızla çekim alanımıza giriyor. O Allah'ın sünnetullahıdır. Eğer diyor ya iman etselerdi Allah'a karşı gelmekten de sakınsalardı diyor. Onun yerine diyor bereketi açardık diyor göklerin ve yerin. Hatta e, şeyde Nuh'un tufanında da sanırım yağmur yağmıyor mu ne, yağmur bulutlarını görünce seviniyorlar insanlar. Seviniyorlar ama o yağmurlar onlara ne getirdi? Bela getirdi değil mi? Şimdi orada eğer onlar e, yola gelmiş olsalardı o bulutlar onlara bereket, bolluk getirecekti. Çünkü çekim alanlarından çıkacaktı o şey. E, nasıl anlatayım? Hani yerden de sular fışkırıyor ya, dikkat ederseniz Allah aza, gazabı, azabı bitirirken diyor ki, belayı bitirirken ey, tu, ey yer suyunu yut, ey gök suyunu tut dedik diyor. Şimdi emir öyle gelince duruluyor ortalık. İnşallah biz de artık böyle bir güzel e, hayatımızı daha bir düzene koyacak e, Rabbimin e, lütfunu istiyoruz. İnsanlarımızın da, hepimizin, kimseyi ayırt etmiyorum. İnsanlarımızın da gerçekten nefs muhasebesine girip bu dünyada ne için olduğuna, niye var olduğuna, var edildiğine. Bakın gördük değil mi? Ben bütün bu şeylere sesleniyorum, depremzedelere, kardeşlerime. Gördük, çaresizliğimizi gördük, yaratıldığımızı, bizim elimizde hiçbir şey olmadığını gördük değil mi? İşte buradan bakarak ne için yaratıldığımızı da şöyle bir daha gözden geçirelim, irdeleyelim, kendimize gelelim. Ee, bu konuda daha çok konuşacağız İnşallah. Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.